Metin Acıpayam. Bugün Türkçenin söz diziminde cümle konumuzun son konusu olan cümle dışı ögelerle karşınızdayız. Şimdi cümle dışı ögeler. Neymiş bunlar? Cümlenin herhangi bir yerinde bulunan ancak kuruluşuna katılmayan ve dolaylı olarak cümlenin anlamına yardımcı olan ögelere cümle dışı ögeler diyoruz. Cümle dışı ögeler özne, nesne, yer tamlayıcısı ve zarf gibi yüklemin tamamlayıcısı değildirler. Bu ögeler sevgili arkadaşlar yüklemin tamamlayıcısı olan ögelerin aksine açıklama, pekiştirme ve benzerleri işlevlerde cümleye yardım ederken bu cümleleri çeşitli anlam ilişkileri çerçevesinde birbirine bağlandıklarını görmekteyiz. Hemen özelliklere bir bakalım. A özelliğimizde ünlemler, ünlem grupları, hitaplar, bağlama edatları cümle dışı ögelerdir. Ey mermeri nakış nakış işleyen, konuşturan ulularım, neredesiniz derken burada ey dediğimiz için bir hitap, ünlem grubu var değil mi? Bundan dolayı bu cümlemi cümle dışı ögeler kapsamındadır. B maddesine gelelim. Açıklama cümleleri ve ara sözlerde cümle dışı ögedir. Açıklama cümlelerine yazılı anlatımda iki çizgi veya iki virgül arasında parantez içinde rastlıyoruz. Ki bağlama edatı da açıklama cümlelerinin başında yer alabilmektedir. Örneğimizde eski duvarlar, dikkat ettiniz mi? Hep birbirine benzer. O gece Allah inandırsın hiç uyuyamadım derken ilk örneğimizde dikkat ettiniz mi? O gece Allah inandırsın cümlemizde de yine cümle dışı ögemiz bulunmakta. Son örneğimize gelelim, açıklamamıza. Cümle dışı ögeler cümlenin her yerinde, başında, ortasında, sonunda bulunabilmekte sevgili öğrenciler. Örneklerimize bakalım. Varsın tan ağırmadan kumral saçın ağarsın. Gördüğünüz gibi cümlenin başında. Evet her şey sende gizli bir düğüm cümlenin başında. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken Allah'ım da burada yine Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirinden bir mısra. Burada da ortasında cümle dışı ögeyi görmekteyiz. Konumuz bitti. Sonraki konumuz kelime grupları. Bu videomuzla beraber Türkçe'de söz diziminde cümle ve cümlenin ögeleri konusunu tamamen bitirmiş olduk. Şimdiki konumuz kelime grupları. Oku Düşün Anla Akademi'yi takipte kalın. Kanalımıza abone olun sevgili arkadaşlar. Bütün videolarımız sizlerin daha güzel eğitimli geleceklere uyanabilmesi için. Bizi izlemeye takip edin.